Evet.
Yay!
Yaşasın.
Yaşasın. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birbirimizi ne kadar tanıyoruz challenge yapıyoruz.
<laughs>
<laughs> Birbirimizi ne kadar tanıyoruz challenge yapacağız.
Birbirimizi ne kadar tanıyoruz challenge yapacağız. Acaba kim kazanacak? Kaybeden ise acı. Acı yiyecek yani. O zaman ilk soru geliyor. En sevdiğim renk hangisi?
Bence siyah.
Siyah mı?
Evet.
Cevap yeşil de yanlış.
Ne? Tamam. O zaman ben de sorunu soruyorum.
Kaybettiğine göre kazandığı, ben soru bildiğimde mi puan artsın yoksa sen... Yok. En iyisi ben soru bildiğimde kazanayım. Yani şu anda şuralarda 0-0. Devam ki. 0-0 gidiyoruz. Sor bakalım.
Evet
Gönder gelsin.
ben ne zaman doğdum? Ay ve yıl.
2009 Aralık ayının 3'ü.
Evet bildi. O zaman bir puan ekliyorum.
Bir puan aldım.
Ben niye seviniyorum?
<laughs> Sevinmem normal.
Ben niye seviniyorum? Sıkıntı.
Sevin. Evet dostlar, videonun küçük bir <laughs> verdik. Küçük bir sabotaj oldu. Olsun. Devam ki. Evet, soruma kaldığım yerden devam ediyorum. En sevdiğim yiyecek ne? Yani yemekten bahsediyorum. Yemek ne?
Senin en sevdiğin yemek bence yaprak sarma.
Sarmaydı. Doğru. En sevdiğim o.
Yay.
1-1. Çok çekişmeli bir maçta karşınızdayız şu anda.
Bir dakika sorularıma bakayım. Benimki de en sevdiğim yemek.
Nugget sen.
Hayır, pizzaydı. Bir şey yok. Elde ne varsa onu yiyeceksin kardeşim.
Elinde pizza mı var lan senin?
Yo, ben pizzayı seviyorum.
Olabilir. Bir şey diyemedim. Şimdi ise 1-1 halen devam ediyor. Bakalım kim kazanacak? Sıradaki soru benim. Diğer sorumuz ise benim ilk evcil hayvanımın ismi.
Pamuk.
Üp üm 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 üm.
Bunu evet hatırlıyorum. Aynen pamuk.
Doğru.
Hey,
Adı Pamuk'tu ve bir kuştu.
şuraya bir puan da ekleyelim lütfen.
Eklendi.
Hey.
Artık 2 puansın. Ben 1 puanım.
Ben soruyorum.
2-1 şekilde ben kaybediyorum şu anda ve o kazanıyor. Şimdi soru sırası sende. Sor bakalım.
En sevdiğim renk.
Siyah.
Hayır, lacivertti.
Lacivert mi?
Evet.
Okey. Halen durumlar değişmedi. Skorlar aynı.
Gibi şey yapıyorum böyle yapıyorum. <laughs> Demin de geldim. Evet, buyur sen de.
Şimdi ben bilemedim. Şimdi sıra bende. O zaman yükleniyor. Yükleniyor. Aa! Hiçbir şey aklıma gelmedi ki.
Benim
Soruya bakıp geliyoruz şimdi.
Benim geek'te kadar yine aynı <laughs> transformation.
Soru geliyor. Şimdi ise sorumuz benim YouTube'da kaç abonem var?
Şimdi 500 kaçtı lan? 94 müydü bir şeydi.
Net sayı söyle şimdi.
594.
594 diyerek yanlış oluyor. Benim 613 abonem var.
Ulan.
Evet, bu abone sayısının artmasını istiyorsan sen videoyu beğenebilirsin ve abone olabilirsin. Bunlara çok sevinirim. Ve seni severim. Sen bir cancık olursun.
Ey sen abone ol. <laughs>
Evet, sen bir abone ol.
Evet, sorumuz ben de bir dakika bakmam lazım.
Ve sen bilemedin değil mi?
Evet.
Bilemediğin için durumlar değişmedi. Yine o kazanıyor. Ben kaybediyorum.
Ben hangi ilde doğdum?
Evet. İl. İzmir.
Doğru.
2-2. Çok çekişmeli bir maçla karşınızdayız. Devam ediyoruz bu şekilde.
Sen de buyur.
Benim YouTube'da kaç toplam görünür izlenme sayısına sahibim? Görüntülenme yani.
1500 mü? 1500 mü?
1500 diyorsun.
Evet.
Şimdi ise görüntülenme sayımıza hep birlikte bakalım bir. Değil mi?
Hadi bakalım.
Sizlere şurada koydum zaten de. Şimdi biz Çağdaş'la birlikte bak.
Hadi bakalım. Benim için heyecanlıyım. Siz görüyorsunuz zaten.
Evet, toplam izlenme sayım tam tamına 116 bin. Kusuratı da var da kusuratını söylemiyorum. 116 bin kişi toplam bugüne kadar izlemiş. Onların hepsine çok teşekkür ediyorum bu arada.
Ben çok az sayı verdim ya bu arada. Ona göre.
Sen kaç vermiştin? 1500 falan vermiştin.
Evet.
Ben o kadar izleniyorum. O kadar mı izleniyorum lan ben?
<laughs>
Ey Allah'ım yarabbim.
Ama izlenmelerin artması için bu videoyu ve diğer videoları izlemeyi unutmayın.
Evet, doğru söylüyor. Belki gizli çekebilecek burada video olabilir.
Nasıl reklam hemen çaktım.
Mükemmelsin. Parmaktan sonra o zaman diyelim.
Evet, tekrar ne denir benim
Durum 2-2 devam ediyor. Çok çekişmeli bir durum. Acaba kim kazanacak? Evet. <laughs> Gelsin bakalım.
sorum geliyor. En çok korktuğum şey.
Karanlık tabii ki de.
Bildi lan. Doğru tabii ki de. <laughs>
<laughs>
Olamaz adamım.
O zaman 3-2 olarak ben kazanıyorum maçı. Ya hadi bakalım, limon ya da acı yiyeceksin.
Olamaz.
Aa, ne oldu ekşiyle birlikte? Tut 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 tut.
Limon.
He söyle.
Şimdi bence en güzeli limon. Çünkü neden mi? Acı biber yedim de geçen videoda ne olduğunu biliyorsunuz. Onu da buradan izleyebilirsiniz. <laughs>
Evet, onu da izleyebilirsiniz.
İşte o yüzden birazcık pek iyi bakmıyorum acıya. Ama limon iyi olabilir.
Ya da acı şalgam da içebilirsiniz. Zehir gibi bir şalgam var. Onu da içirtebilirsin. Şu kadarcık bir şey şat şeklinde içsin.
Aynen hiç.
Diye koşturacak evin içinde.
Benim için de sürpriz olacak çünkü hiç içmedim.
Şimdi ise
Senin soruya bakalım.
biz kaç kaçtık? Ben 3-2 olarak seni yeniyordum değil mi?
Evet.
Evet. O zaman soru yine aklımda tutamadım. O yüzden bakacağız. Benim en çok sevdiğim oyun.
Lan bir dakika. Bunu biliyordum ben. Hayır. Bence Minecraft.
Hayır, Minecraft değildi.
Neydi peki?
<laughs> Minecraft'ta da çok oynadım. Şu anda arkada açık mesela. Şurada duruyor.
Evet, deminden beri görüyorlar zaten arkada Minecraft yazıyor.
Belki anlamayan vardır. Hadi. Minecraft işte burada şu anda. Şurada ise YouTube kanalı var. Oradan bir abone olursanız ve bir abonelik bir aşağıda yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Şimdi ise cevabı söylüyorum. Grand Theft Auto. Yani GTA serisinde GTA 5, GTA San Andreas, Vice City, daha sayayım mı?
Ha, GTA 5 diyorsun, iyiymiş. Hadi bakalım.
Bunların her türlerini seviyorum ben.
Şimdi ben 6.
Öyle.
soruya geçiyorum.
Evet, geç bakalım.
En sevdiğim müzik türü nedir?
En sevdiğin müzik türü. Sen müzik dinliyor musun ki?
Evet.
Rock.
Evet.
Rock mıydı?
Evet.
Nasıl ya?
<laughs> Yani görmemen normal çünkü ne denir? Daha video izlediğim için ama müziği de dinlerim yani, evet dinliyorum.
Vay anasını avradını ya. Çocuk bu yaşta rock dinliyor. Müziğin yaşı yoktur bu arada. Onu da söyleyeyim. Hadi bakayım.
Güzeldir bu arada. Dinleyebilirsiniz yani.
Herkes beğenmez ama herkes keyfini alan istiyor. Neyse, geçiyoruz. Sen sordun.
Evet, sen de.
Bildim. Yani 4-2 oldu. Değil mi? Öyle mi oldu?
Evet.
Evet. 4-2 bir şekilde devam ediyoruz. Ve ben son sorum muydu? Değil miydi? Emin değilim. Onu da soracağım. Benim tam tamına boyum kaç? Yani santim olarak da metro santim olarak da söyleyebiliriz.
1.87.
1.87 diyorsun.
Evet.
Çok attım beyyan be.
Oğlum 1.80 değil misin sen?
1.80 mi? 1.87 değilim. Bildiğin halde bilemedin ya. Yazıklar olsun.
Oğlum ben hep sayıları kaçırıyorum bak.
Pek.
Ben illa o 1.80 olduğunu biliyorum ama kaç neyse. Neyse sen kaç bu kaç sen ya?
Şu anda ben 4'üm. Çağdaş 2. Kim kazanacak? Parmaktan sonra.
Parmak alalım. En iyisi parmaktır. Bir de bu parmak. Ama bunu beğendim.
Şu anda benim son sorum. Çağdaş, senin son sorun mu?
Yok.
Kaç tane sorum var?
Ben 10 tane yaptım.
Yani toplam kaç tane sorum kaldı?
Bakalım bakalım. Tamam. 4.
4 sorusu kalmış. Benim bir tane kaldı. Sen de bir tane en son dördünün arasından bir tanesini seç.
Tamam.
Sonrasında kaybeden kazanan belli olsun.
Tamam.
Bu son soru Çağdaş.
Evet.
Kazanırsan 2 puan alacaksın.
Tamam. Bunu başarmam lazım. Tut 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 tut. Aynen böyle. Bunu başarmam.
Şimdi benim ayak numaram kaç?
Senin ayak numaran
<laughs> Ne oldu, kaldım böyle? Hey! Ya 52 numara olarak palet gibi ayağım olduğunu söylüyor ve kaybediyor.
52. <laughs> Ya nasıl ya, senin çocuk mezarı gibi ayağın var. <laughs> O ne abi?
Tamam, çocuk mezarı gibi ayağım olabilir ama o kadar büyük değil ya. 43 numara bu arada. Cevap oydu.
3 numara mı?
Evet, son soru Çağdaş.
Son soru. Benim en sevdiğim oyun ne?
Minecraft.
Hayır, tabii ki de spor.
Spormuş. Spor nasıl bir oyun olduğunu sorarsanız sormayın. Cevap vermeyeceğim çünkü.
Google'a yazınca çıkıyor.
Google'a yazın abi.
Benim 100 saatim falan var.
Evet Çağdaş, sana kazanma şansı verdim.
Ama beceremiyorum, evet.
Hep YouTube videolarında şöyle olur ya. Sonunda her şey taş kağıt makasa bağlanır. Hadi taş kağıt makas.
<laughs> Hadi yapalım hadi bunu. Dın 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 dın.
Dın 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 dın. Taş kağıt makas. Bir daha. Üçte bitsin. Taş kağıt makas. Üçte bitsin.
Ah be.
<laughs> Taş kağıt makas.
Gene yendim 3-1.
Ya sen hile yaptın ya. Vay.
Hile yaptıysam ama yapmadım. <laughs>
Neyse, bütün her şeyi taş kağıt makasa bağlamak saçma olurdu. O yüzden acılı şalgamı içeceksin.
Evet.
<laughs> O zaman Çağdaş'a acılı şalgam içirtmeye gidiyoruz. Zehir gibi acı bu arada. Tipkisinden görürsün. Tipkisinden.
Ben hiç içmemiştim. Yani.
Zaten şu kadarcık bir şey içtireceğim sana.
Ben hayatımda hiç şalgam içmedim.
Yani içmiş olursun. O zaman cezayı çekme zamanına geliyoruz. O sırada biz giderken siz de videoyu beğenirseniz sevinirim. Evet dostlar, şimdi bardağımız burada. Küçük bir çay bardağı. Zehir gibi sarımsaklı şalgam, acılı bir de üstüne. Çok içmesin yoksa geberir bu. Acıyı zaten sevmiyor. Şimdi ise şu kadarcık biraz.
Ulan gazoz gibi ses çıkarıyor pıst diye böyle.
Öf, ne leş kokuyor lan bu.
Bir dakika koklayalım.
Dur dur dur.
Bu ne oğlum?
O kadar leş kokuyor ki. Şunu da kapatalım şuradan kapağını. Evet, şu anda bu leş gibi bir şey. Şimdi ise Çağdaş, bunu içeceksin. Evet, şimdi bunu sana veriyorum. Al bakalım. Dur.
Bu ne lan? <coughs> Bu ne lan? Evet, eğer bunu içtikten sonra bana bir şey olursa anneme, babama, stajyerime ve diğer çalışan...
Burada içme, vazgeçtim. O küçük odaya gidelim, ondan sonra iç.
Bence de.
Evet Çağdaş, şimdi ise bu zehir gibi acı olan şunu fondüpleyeceksin. Yani tek tek işte hepsini bir anda yutuver.
Tamam.
Hazır mısın?
Bu arada video biraz önce dilimi değdirdim, öyle direkt yandı yani böyle.
Tepkisi böyle içmedi. Sadece değdirdi dilinin ucuyla. Şimdi hepsini iç, fondip Çağdaş direkt.
Dur, koku almamam lazım.
Fondip yut direkt. Yut yut. Yut yut, dene dene. <laughs> Lan bu da istifare. Üzülme. Kedi getirdim sana.
Eyvallah.
He, kedi. Nasıldı? Tepki ver.
Bok gibiydi.
Kedinin tepkisi çok şey. <laughs> Yürü bakalım.
Evet arkadaşlar, bunu sakın içmeyin. Yoksa yani benim gibi.
Sağlık sağlık sarımsaklı bir şey bu.
Hayır, içine ne varsa koymuşlar. Sarımsak koymuşlar, içine şey koymuşlar. Şalgamı zaten sevmiyorum. Hayatımda da içmedim ilk defa. Bir daha da içmeyeceğim zaten.
<laughs> O zaman sen bu kusmunu çöpe at Çağdaş. Ya kedi şurada otur işte ya. Vallahi bu bir şey beceremedi ya kedi. Ben bu işi anlamadım. Tepkilerini alalım Çağdaş.
Şimdi bu şalgam bayağı acı hali. Hala ağzımda var. Şu an biraz geçti ama iyi yani. Ama gerçekten böyle berbat bir tadı var yani böyle. Sarımsak var. O tadı geliyor böyle. Özellikle tükürdüğüm zaman o tat geldi bu arada, beni daha çok şey yaptı yani orada. Bir de ağzında kalıyor ya o bir de.
<laughs>
Onun şeyi var böyle. O ne denir?
Bak işte abini tanımazsan başına bunlar gelir. Gördün mü? Al kediye sarıl.
Artı 3 prim puanı. Felix.
Bunu koyalım mı böyle abi? <laughs> Kapağı.
<laughs> Kapak olmaz da video içerisinde olur.
Nasıl olur? Neden olmasın ya?
Yani kapakta ikimiz oluruz büyük ihtimalle.
Evet.
Sen bununla oyna. Kamera arkasına koyarız bunları.
Bu arada bu çocuk ergenliğe girdi, sürekli ısırıyor.
Kucu kucu kucu.
Seni aç kuç kuçu. Seni aç kuç kuçu.
O zaman kapanışa geçelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle ilginç ve saçma içeriklerle, yani özgün olmayan içeriklerle daha fazla istiyorsanız bunları yorumlarda ve beğenilerde belirtirseniz çok sevinirim. Yani bu komedi oldu mu, olmadı mı, eğlenceli oldu mu bilmiyorum. Umarım sizi eğlendirmişizdir. Bir gıdım olsa bile güldürdüysek ne mutlu bize. Zamanınızı iyi geçirmişsinizdir inşallah bu videoda. Kedi de gitti. Biz de gidiyoruz artık. Şurada çıkan videolar var ve şurada abone ol butonu var. Ona da bir basarsanız sevinirim. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bu çocuk abone olursanız saçları daha çok uzayacak. Her abone bir santim.
Lütfen. Her like 1 TL bu arada.
Aa. <laughs> O zaman siz kameranın arkasında yaşadığımız şeyleri de görürsünüz o zaman. Onlar da ayrı bir şey zaten. Hadi görüşürüz.